HMGS Rehberi'nin 5. bölümünde bugün kıymetli mezunumuz Rozerin Ömür Timur'la beraberiz. Rozerin, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen de iyisindir umarım. Evet, Türkiye'nin uzun yıllar tartıştığı ama artık gündeminde olan, güncelinde olan HMGS sınavının ilkinden kazaya uğrayıp ikincisinde başarıyla ayrılan ve bu başarısını arkasından gelecek arkadaşlara anlatmak için bugün bizimle olan Rozerin. Rozerin, Diyarbakır Dicle Üniversitesi mezunusun.
Evet.
Fakültedeki öğrenciliği nasıldı?
Ya yine kötü bir öğrenci değildim, iyi bir öğrenciydim. Çalışırdım, ederdim ama hep son bir ay çalışırdım. Son bir ay olduğu kadarıyla yapmaya çalışırdım. Geçecek kadar yapıp bırakırdım aslında. Öyle çok da aman yüksek not alayım demezdim. Keşke deseydim ama.
Harikulade. Olsun. Bugün olduğun yer gelmeni yetirmiş. Bu kadarı da bizim için kafi. Ben de aynen senin söylediğin gibi bir öğrenciydim. Son bir ay kapanırdım. Ders notlarına bakardım. Bilmiyorum, sen ders notlarından mı kitaplardan mı çalışıyordun?
Kitapları okurdum ama son.
Ben fakülteden mezun olduktan sonra kitap okumanın kıymetini öğrenenlerdenim. O yüzden ben hep staja gelen arkadaşlara da üniversitelere gittiğimde söyleşilerde de ben hukuktan mezun olduysam herkes olabilir. Ben bir avukat olarak iyi bir noktaya gelebildiysem nacizane herkes gelebilir diye söylüyorum. Ben kötü bir örneğim. O yüzden arkadaşlara bu anlamda iyi bir gelecek vaat ettiğimi düşünüyorum benim gören arkadaşlar için. Şimdi Rozerin, biliyorsun bu HMGS yorucu bir tempoya sahip bir sınav. Bunu en iyi sizler bilebilirsiniz. Biz tabii ki dışarıdan size iyi bir eğitim sunabilmek için elimizden geleni yaptık ama tabii asıl olan yine sizin çalışmalarınız. Nasıl hazırlandın sınavlara?
Yani şöyle, ben okul bittiği gibi aslında direkt başlamadım. Zaten okulum 3 Temmuz gibi bitti. KPSS sınavına hazırlandım ilk önce geçen yıl 2024'te. Ondan sonra hani baktım KPSS çalışıyorum. Çok uğraşmadım. Bir 15 gün falan ona uğraştım, ona çalıştım. KPSS bittikten sonra tekrardan bıraktım. Hani o dönem biraz böyle çalışma isteğim yoktu. Yoksa kendime mi çok güveniyordum bilmiyorum. Ama çalışmadım çok fazla. Yani çalışıyordum ama günde bir saat yeter diye çalışıyordum. Yani sadece soru çözüyordum. Başka hiçbir şey yapmıyordum. Konu çalışmıyordum. Son bir ay kala oturup bir konuda çalışayım dedim. Son bir ay çalışmasıyla Eylül ayından sadece 62 alabildim. Yani o benim için sizin dediğiniz gibi kötü bir örnekti. Onda onu gördükten sonra artık hani sınavın da ciddiyetini anlayınca bu sefer çalışmaya başladım. Eylül, Ekim'de zaten sınavlar açıklandı. Kasım'da çalışmaya başladım ve ondan sonra hiç bırakmadım. Her dersten neredeyse 2-3 kere bitirdim. Tüm konuları bitirdim. Hani videoları
Başka ya peki bir işte ya da bir yerde çalıştın mı yoksa sadece 24 7
dahi çıkmadım. 7/24. Evden dahi çıkmadım.
7/24 ders çalıştım. Hani böyle kendimi tamamen şey yapacak şekilde değil, zorlayacak şekilde değil. Arada tabii kıyordum hani kafamı bir boşaltmak için, dağıtmak için. Ama bunu hani önceden haftada bir yapıyorsam bunu ayda bire düşürdüm. Hani önceliğimi tamamen sınav yaptım. Başka hiçbir şeyle uğraşmadım. Hani önceden bir saat ders çalışıyorsam bu ders çalışma saatimi 6'ya çıkardım. En başta hani biraz sıkı tutarsam sonrası gelir dedim. 6 saatte ders çalışmaya başladım. Ve her gün kendime hedefler koyuyordum. Bu kadar geleceğim, bu kadar soru çözeceğim, bu konuya kadar geleceğim diye. Ve bitirmeden gerçekten uyumamaya çalışıyordum. Hani gece 1-2 oluyorsa da fark etmiyordu. O bitmeden uyumayacağım diyordum. Bir ilk ay çok zorlandım. Gerçekten çok zorlandım. Ama ondan sonra bir yerden sonra oturmaya başladı. Hem düzenim oturdu, hem çalıştıkça daha hızlı çalışabildiğimi gördüm. Hem süre sayım azaldı, hem çalıştığım konular arttı. Öyle olunca kendime daha çok verimli çalıştığımı fark ettim. İşte Kasım gibi ders çalışmaya başladım. Şubat ortasında benim tüm konularım bitmişti zaten. Yani bu Türk hukuk tarihi dahil bitmişti.
Harikulade.
Hepsini çalışmıştım. Ondan sonra sürekli soru çözmeye başladım. Çıkmış soruları çözdüm. Son ay sadece çıkmış soruları çözdüm ve deneme yaptım. En son hani son hafta artık hani şeydim böyle. Ben zaten sınava girip kazanıp geleceğim kafasına girmiştim. O kadar kendime güvenmeye başlamıştım. Çok şükür öyle de oldu zaten.
Harikulade. Çok sevindim senin adına ve bu çalışma disiplinin karşılığını almış olmana. Peki fakültedeki sınavlar tabii ki bizde yazılı sınavlar. İçerik olarak genelde pratik, özellikle ikinci sınıf ve sonrasında. HMGS ise başka bir disiplin. Hem çoktan seçmeli hem de pratikten çok daha net bilgiler arayan ve dahi kanun maddesi soran bir sınav. Ne hissettin çalışırken sınava? Ne düşündün? Yani ben hukuk biliyor muymuşum ya da bilmiyor muymuşum gibi bir düşünceye sahip oldun mu? Yoksa bu başka bir sınav, benim bunu artık bunun gözlüğüyle bakıp çalışmam lazım diye mi düşündün?
Ben bunu anladığım zaman ilk sınava girmiş oldum zaten. İlk sınava girdiğim zaman bunun başka bir sınav oldu.
Öyle bir yanılgı vardı değil mi? Yani lütfen yanılıyorsam düzelt. Ben biliyorum kardeşim, ben mezun oldum. Bu bilgiler, ben hukuk fakültesinden mezun olduysam bu sınavı geçerim dedin.
Evet.
Ama Eylül'de sınav sana dedi ki ben fakültedeki bilgilerle ilgili bir sınav değil.
Evet. Yani fakültedeyken hani bir şekilde en azından yorum yapıp sonuca gidebiliyorduk. Çünkü daha çok yorum ağırlıklı çıkıyorlardı. Ben de hani sadece yorumdan gittim ve fakülteyi de öyle bitirdim. Hani bilgiyi yoruma dayandırıyorduk fakültede genellikle. Hani sana temel konuları bildiğin zaman fakültede zaten konuyu geçip duruyordu bir şekilde. Ama burada tamamen bilgiyi bilmen gerekiyor. Yorum yapmaman gerekiyor. Hani bilginin nerede ne şekilde bulabileceğini bilmen gerekiyor. Nerede neyi çalışabileceğini bilmen gerekiyor. Öyle olunca bu sefer hani ilkinde Neye uğradığımı şaşırdım zaten. Demek ki yorumla çözülmeyecek bir sınavmış. Hani tam olarak bilgi bilmen gerekiyormuş. Bunları zaten ilk sınavda fark ettim. İkinci sınavda zaten buna göre ders çalışmaya başladım. Hani sorulara, sayılara, sürelere. Ondan sonra daha çok kat etmeye başladım. İlk sınavda hani 30'ları, 7'leri falan tamam biliyorum diyordum. Ama başka bir şey olduğu zaman yok. Hani o yorumla çözülmüyormuş. Onu fark ettim. İkinci sınava da artık yorumdan ziyade tamamen bilgi, kanun ve bilgi yani. Sadece bilgi.
Harika. Peki fakültede öğrenmeyip sınava çalışırken aa bu da varmış dediğin bir şeyler oldu mu?
Ben direkt bir dersi sınava çalışırken anladım yani.
Hangisi?
Kıymetli evrak dersi. Ben kıymetli evrak hiç bilmiyordum. Hani üçlü ilişki ne, ikili ilişki ne, bunları dahi ben sınava çalışırken fark ettim. Hani şey yapıyordum. Nisan sınavına hazırlanırken hatta konuyu okudum okudum, bir anda aydınlanma geldi. Bu buymuş. Bunu benim bu şekilde anlamam gerekiyormuş. Benim zaten sorunum buymuş. Hani ne olduğunu anlamamışım.
Şu an bir yerde staj yapıyor musun? Şu an bir yerde staj yapıyor musun?
Evet, yapıyorum.
Peki orada bu HMGS çalışmalarının bir karşılığını görüyor musun?
Çok fazla görüyorum hocam. Hani özellikle şeyde görüyorum. Hani, 3 avukatın yanında çalışıyorum ben. Onlar dahi hani terim olsa veya şu an yeni çıkan, yeni düzenlenen bir şey olsa direkt gelip bana sorma şeyinde bulunabiliyorlar. Sen zaten biliyorsundur kafasına girebiliyorlar ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Demek ki onların gözüne onu sokabilmişim yani. Ve onlar da bunu görebilmiş. Bu çok iyi bir şey bence. Onlar, insanların yaklaşımı dahi değişiyor size karşı.
Ne mutlu. Peki bu sınav iyi ki geldi diyebiliyor musun?
Ben en başından beri diyorum zaten, geçemezsin de diyorum. Evet, çünkü gerçekten elenmesi lazımdı. Şu an hani baktığımız zaman çok fazla avukat var. Evet, bir şekilde azalması gerekiyordu. Böyle azalmış oldu ama iyi ki de azalmış. En azından şu an hani şey yapıyorum hocam, dilekçe yazıyorum. Dilekçe yazdığım zaman ne yazdığımı biliyorum. Ama ben 3. sınıfın yazında da staj yapmıştım. O zaman da yazıyordum ama ne yazdığımı bilmiyordum mesela. Ama şu an hani
Tabii biraz avukatlık, usta çırak ilişkisi biraz göre gör, biraz da kopyalamayla öğrenilen bir meslek. Yani bazı şeyleri neden yazdığımızı ilk yazdığımızda ya da ikinci yazdığımızda anlamıyoruz. Sonra yanına. Bu hepimiz için böyleydi bu arada. Yani bugün üstad avukat olanlar da o gün stajyerken bunu aynı yaşadılar. Bu kaderimizde var bu mesleğin. Yazmalı mesleklerde özellikle usta çırak ilişkisi çok kıymetli. O yüzden en azından bugün staj yaparken neyin niye, neden yaptığını biliyorsan bu seni normalde sınavsız bir dönemde çıkacağın yerden daha ileride çıkartıyor demektir. Belki sınavın bu anlamda başarısı olduğunu bile söyleyebiliriz.
Bence çok fazla başarısı var hocam. Yani gerçekten baktığınız zaman dilekçe yazacaksam nereden nasıl yazabileceğimi artık kendim şey yapabiliyorum. Evet, ilk başta gösteriyorlar bunu buradan yapacaksın diyorlar ama hani bir yerden sonra artık sana güvenlerini görüyorsun. Bu kız zaten biliyor görüyorsun ve bence bu sınav sayesinde oluyor.
O kadar birikmiş ki içimizde. Mesela hocam ben geçen hafta KPSS'ye girdim tekrardan. Ama sınava o kadar iyi çalışmışım ki ben bu KPSS'ye hiç çalışmadım. Hatta pazar günü hukuk sınavım var, alan sınavım var. Ama hani yapabileceğimi biliyorum. Çünkü HMGS'ye o kadar iyi çalıştım ki. Şu an mesela KPSS denemelerine giriyorum. 35'in altında yapmıyorum. Ve hiç çalışmadan yaptım bunu.
Harika.
Bana bu sınavın getirdiği en büyük şey bu oldu gerçekten. Ben bu sınava girmeden önce hukuk bilmiyormuşum bile diyebilirim.
Muhteşem, çok güzel özetledin. Peki seninle beraber aynı fakülteden, aynı sıralardan geçmiş, belki alt sınıflar, belki sınava girip de kazanamayan arkadaşlar telefonla Rozerin'i aradılar. Dediler ki Rozerin ne yapmalıyım? İlk neyi tavsiye edersin?
İlk önce tabii Aristo hocamı tavsiye ederim. Ona
Teşekkür ederiz.
Ben ilk önce gerçekten bir kanun okumalarını, gerçekten bir konuyu iyice çalışmalarını isterim. Ondan sonra hani konuyu çalıştım bitti değilmiş. Konudan sonra tüm soruları çözmelerini isterim ki
Kaç soru çözmüşsündür hazırlanırken?
ben Eylül ayında neredeyse 1000 civarı, tüm derslerden 1000 civarı soru çözmüştüm. Bu Nisan ayında 15.000'i geçmiştim soru çözümünde.
Sistemdeki bütün soruları çözmüşsün o zaman.
Evet, çözmüştüm.
Harika. O zaman sen cebinde bizim bütün tutturduğumuz sorularla sınava başlamışsın sen. Çok büyük bir avantaj.
Yani zaten sınava girdim, ben bu soruları çözdüm dedim ve geçtim çoğunu. Hani soru çözümünün orada faydasını gerçekten çok gördüm.
Harika.
Çünkü konuyu çalışıyordum. Üstüne hiç zaman bırakmadan bir saat dinleniyordum ve soru çözümüne geçiyordum. Soru çözümünü de ikiye ayırmıştım. Hani sizin zaten sisteminizde 1-2 diye gidiyor ya testler. Ben onları yarı yarı yapıyordum. Konuyu çalıştıktan sonra 1, 3, 3, 5 çözüyordum. Aradan bir ay geçiyordu. 2, 4, 6'yı çözmeye başlıyordum. Ve böyle böyle hiçbir de aklımdan gitmemiş oldu.
Harika. 67 soruyla sınava başlamışsın. Bu muhteşem bir şey. 10.000'in üzerinde soru var zaten sistemde. 14.000'e yakın yanlış hatırlamıyorsam. Birazdan zaten sevgili Recep yine bize yardım eder ve ekrana getirir sistemi. Biraz sistemden bahsetmek ister misin? Nasıldı? Kolay mıydı uygulaması? Bir öğrenci olarak bunu aldığında ilk ne düşündün? Ya bir sisteme ya da dershane sınava bir şeye ihtiyaç var diye mi düşündün? Yoksa alayım kenarda dursun diye mi düşündün? Neydi seni bu sınav programını aldıran şey, motivasyon?
Ben aslında ilk başta hani kendim planlı programlı gitmezsem yapamayacağımı biliyordum zaten. En azından bir planım programım olur, ona göre ders çalışırım diyerekten girdim. İlk girdiğim sınava zaten dediğim gibi çok fazla çalışmadım. O yüzden hani sadece soruları çözüyordum. Hangi konudan gireceksem kalkıp onu çözüyordum. O yüzden sadece sistemin soru bölümünü yaptım açıkçası. Çok fazla şey yapmadım. Denemelere falan giriyordum. Çok rahattı gerçekten. Hani en azından tek tıkla her şeyi çözebiliyorduk. Bence bu çok rahat bir şey. Yani sistem de çok kolaydı, kullanışlıydı yani. Hani hiç interneti dahi kullanmayan insan gelip bulabilirdi bence.
Peki.
İkinci sınavda sistemin tüm özelliklerini kullandım. Çalışma programına dahi kullandım. Yani her Her gün ilk önce sisteme giriyordum. Bugün bunu yapacağım, bugün bu dersi çalışacağım, bugün bu video bu kadarlıkmış, burada bu kadarlık test soru varmış deyip ona göre sistemden kendim ilerliyordum.
Peki favori bir dersin var mı?
Favori dersim benim borçlar her zaman.
Peki. O borçları Dicle Üniversitesi'nde hangi hocanın verdiğini bilmiyorum ama bizde Şebnem Hocam.
Evet.
Bunun da ayrı bir kıymet olduğunu düşünüyoruz bu tabii. Yani memleketin birçok üniversitesi çok kıymetli hocalarımız var ama böyle bir programlamada başka üniversitelerden, başka hocalardan da ders dinleyebilmek çok kıymetli. Özellikle kendi fakülte bilginizin üzerine bunu olmak. Evet, teşekkür ederim Recep. Ekrana geldi. Yani şimdi usulü bir hocadan dinliyoruz. Örneğin ben Evrim Hoca'dan dinledim. Burada Oğuz Hoca var. Aynı zamanda bir başka üniversitede bir başka arkadaşım başka bir hocadan dinliyor. Bir de şimdi bizim yeni bu HMGS modülümüzde değiştirdiğimiz, daha doğrusu eklediğimiz yeni bir özellik. Her derse ikinci bir hoca daha ekliyoruz. Böylece arkadaşlar örneğin mesela ben hep programlarda da söylüyorum işte. Ne söylüyordum? Takılabilir örneğin. Bir hoca bağırarak anlatıyordur. Bir hoca sesi daha kısık anlatıyordur. Bu fakültede hepimizin farklı farklı hocaları var. Her yiğidin yoğurt yiyişi ayrı. Burada biz şunu getirmek istiyoruz. Yani bir hoca daha gelsin. Hatta belki bir hoca daha gelsin. Türkiye'nin en büyük bir fakültesi olsun. Daha da büyüsün. Hoca arkadaşlar alternatifli dersler sunabilelim. Hem mükerrer anlatım için kıymetli bu. Hem farklı farklı hocalardan dinlemek anlamında kıymetli. O yüzden tabii sen geçtin artık sınavı. Senin için bu belki bir şey ifade etmiyor ama senden sonra gelecek arkadaşlar için böyle bir değişik yapmış olduk. Peki sıfır hatayı kullandın mı? Sıfır hata modülünü.
Sıfır hatayı da çok fazla kullandım. Sıfır hatada da en çok 3-4 derse takılı kaldım zaten. Çözüyorum, çözüyorum bitmiyor. Çözüyorum, çözüyorum bitmiyor. Dedim demek ki bir daha çalışmam gerekiyormuş. Sıfır hata da bana o çözemediğim dersleri ikinci, üçüncü kez çözdürdü.
Ve böylece senin aklına o bilgiyi sok.
Evet. Evet, zorla da olsa soktu ve bir tane soru, hangi soruydu hatırlamıyorum ama ben o soruyu sınavdan 2 gün önce sıfır hatada çözüyorum, çözüyorum yanlış, çözüyorum, çözüyorum yanlış ama sınavda çıktı ve doğru yaptım sonunda. O beni çok mutlu etmişti.
Harikulade. Yani sıfır hata modeli geliştirirken burada en önem verdiğimiz şey buydu aslında. Yani insan çünkü çözebildiği şeyi üzerinde bilir, diğerinden kaçar. Bu modül sizin karşınıza kaçtığınız şeyi getiriyor ve onu başarıp bu konuda başarınızı da sisteme ispatlayana kadar devam ediyor önüne getirmeye. Yani arkadaş bak bak hadi hadi bir daha yapabilirsin işte. Sevgili Recep de şu anda gösteriyor. Bir de WhatsApp gruplarımız var. Her birinizin ayrı bir danışmanı var. Danışmanlarınız sürekli sizlerle beraber ikili diyaloglarda bir mentorluk olarak devam ediyor. Mutlu musun? İyi ki Aristo hocamla çalıştım diyor musun?
Ben Her zaman söylüyorum, tüm arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum gerçekten. Hani sınav süresince tek başıma çalıştığımı hiçbir zaman hissetmedim ben. Her zaman en ufak hatada ya size ya Hakan Bey'e, hani çok küçük bir şey dahi olsa sorsam veya burada hocam bunu yapamıyorum desem anında yanıt aldım, anında düzeltildi veya anında bunu yanlış yapıyorsundur, bunu böyle yap daha iyi olur dendi. Her zaman yanımda olduklarını hissettim. Hani bunu şey yapmak için söylemiyorum, tavsiye etmek için falan söylemiyorum. Ama gerçekten hiçbir zaman tek olduğumu hissetmedim ben.
Harika. Dokümanları kullandın mı? Az önce ekrana geldi. Ben dokümanların hastasıyım. Ben de buraya yeterliliğe çalışırken bizim sistemden çalıştım. Yani bilgiyi o kadar güzel küçültülmüş ki işte prensipler, burada süreler, yargı paketlerinde değişiklikler, daha böyle şema kitap, özet kitap şeklinde. Bunları bilmiyorum üzerine baktın mı? Bunlar üzerinde çalıştın mı yoksa sadece sistem mi?
Hocam, avukatlık hukukunu, Türk hukuk tarihini, bir de bir tane dersi daha sadece bu şeylerden, özetlerden çalıştım. Ama 3-4 kere falan okudum bunları. Şu şemaların hepsini her gün işte hangi konuyu çalışıyorsam onu bitirdim. Şemaya geçtim, aklıma kazıdım, devam ettim.
Recep, şemaya bakalım mı? Bir tanesi medeni hukuk şemaya bakalım mesela.
Bence şemalar en iyisiydi hocam.
Bir ekrana getirirsek içeriğini, evet geldi. Özet kitap geldi, şemalar değil. Tabii Recep de yayına çok fazla gitmesin. YouTube'a konduğu zaman kitabın içeriği şey olmasın diye düşünüyor herhalde. Bir özet olarak evet görebilirsek nasıl olduğunu, böyle koca bir külliyatı birkaç sayfaya indirebilmek. Tabii yani İngilizlerin söylediği gibi zor olan kısa konuşmak, zor olan kısa yazmak. Onu bizim hocalarımız başardılar sağ olsunlar. Bu anlamda ben de çok istifade ettim. Sizlerin de çok istifade ettiğini gördüğüm için çok mutluyum. Evet, eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Hocam ben size tekrardan çok teşekkür ederim. Bana bu sınavı kazandırdığınız için, kazanmama vesile olduğunuz için, yanımda olduğunuz için, yardımcı olduğunuz için. Hani bu sınava gerçekten oturup adam akıllı ders çalışılması gerekiyor. Başka hiçbir şekilde geçilmiyormuş yani.
Şu abi tam değil mi?
Gittikçe zorlaşacağım.
Fakülteden çıkan biri için bu sınav çok zor.
Zor bir sınav. Gerçekten çok zor bir sınav. Ve gittikçe zorlaşacak.
Soruları tabii seninle tartışmadık. Dünkü yayındaki arkadaşlar da birkaç tane şey vardı. Yani o kadar niş, o kadar böyle kanunun ıncından cıncından sorular vardı ki onları görünce ben eyvah dedim arkadaşlar. Yani hakikaten çünkü soruyu soranlar biz olsak belki biz de öyle sorular soracağız. Çünkü kanun var elinizde, başka hiçbir şey yok. Yani yargı içtihadını kullanamıyorsunuz. Akademik yorumu, doktrini kullanamıyorsunuz. Mecburen kanundan soracaksınız. Bu kadar çeldirici koymanız için de bir yerlerde işte belki kanuni ifadeleri değiştirmeniz lazım. Hakan Bey'in analizi bu anlamda çok iyi sınavlara ilişkin. İzlemeyen arkadaşların onu da izlemesini tavsiye ederim. O da Hukuk TV'de var. Eski yayınlarda 3. programı Hakan Bey'le analiz üzerine yaptık. Onun analizini okuduğumda ben izlediğimde ve gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani gerçekten belki doktorant, belki hatta doktor öğretim üyesi seviyesinde hocaların dahi zorlanacağı, hiç kimsenin tırnak içerisinde önem vermeyeceği, Ne olacak en kötü bakarız diyeceği ifadelerden sorular vardı ki bu sorulara çalışmak için çok büyük bir çaba gerekiyor. Anladığım kadarıyla sen de fakültenin mezuniyetini, yani fakültedeki mezunu ettiği bilginin sınav için yetmeyeceğini düşünüyorsun.
Asla yeteceğini düşünmüyorum. Yani 2-3 ay, 2 aylık bir çalışmanın yeteceğini dahi düşünmüyorum ben buna. Oturup hani 2 ayı dolu dolu 7-8 saat çalışıp gerçekten konuyu anlayarak çalışılırsa evet belki geçilebilir. Ama sistematik bir şekilde en az 3-4 ay hiçbir şekilde bırakmadan çalışılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Peki. Sevgili Rozerin, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Bizimle güzel vaktini paylaştığın için ve dahi tabii ki bizimle ilgili güzel sözlerin, övgülerin için biz de çok mutluyuz. İyi ki bizimle yürümüşsün. İyi ki senin başarmanda bir nebze de olsa katkımız olmuş. Bu akşam Rozerin Ömür TİMUR bizleydi. Dicle Üniversitesi'nden kıymetli meslektaşım, sevgili müstakbel de değil artık stajyerse tabii ki meslektaşım. Umarım geleceğinde muhteşem bir avukat olursun. Umarım biz senin başarılarınla övünürüz memleket olarak. O sebeple o gün geldiğinde HMGS'ye Aristo hocamla çalıştığını da CV'ne <laughs> yazarsın. Küçük bir latife. Efendim iyi akşamlar diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde bir başka misafirimle görüşmek üzere. HMGS rehberinden bu akşamlık bu kadar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.